Yepyeni bir bilgilendirme videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Retro Yıldızlar etkinliğini inceleyeceğiz. Daha etkinlik yeni geldi. Gördüğünüz gibi yirmi bir günlük bir etkinlik. Bu etkinlikteki arkadaşlar e, tam tamına beş tane oda var. Bu odada, odalardaki her şeyi size detaylıca anlatacağım. E, ilk odamız arkadaşlar gördüğünüz gibi retro oda. Bu odada arkadaşlar e, günde bir kez oynayabildiğimiz, yani bir tur oynayabildiğimiz E, beceri oyunları var. Bu beceri oyunlarından arkadaşlar e, retro puanları topluyoruz. Toplamda şöyle hemen hesaplayalım beraber. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, bin beş yüz puan topluyoruz arkadaşlar. Günde bin beş yüz puan topluyoruz. yirmi bir gün sürecek etkinlik. Ee, yani otuz bin puan topluyoruz arkadaşlar. otuz bin puan rahat buradan toplayabiliyoruz ve bunun daha ekstra gelirleri de var arkadaşlar. Yani toplam kırk bin rahatça toplayabileceğiz ve Shevchenko'yu bedava buradan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan kazandığımız e, retro puanlarını şöyle size göstereyim. Nerede harcayacağımızı. Rat City merkezine geliyoruz. Rat City merkezinde arkadaşlar ilk önce şöyle karşımıza bir oyuncular çıkıyor. Gördüğünüz gibi yüz dokuz gen Kante, yüz yedi gen Felix, bu oyuncular var. Burada arkadaşlar bedava olan oyuncuyu ben size göstereyim. Buradaki oyuncuların hepsi şu an bedava. yüz dokuz Kante'den doksan dört e, De Vries'e kadar hepsi bedava arkadaşlar. Ve buradan da gördüğünüz gibi yüz on gen önemli aşama seçimi yapacağız burada tabii ki. İlk önce gördüğünüz gibi otuz beş bin puan harcayıp retro seçim hakkını kazanmamız lazım. Bunu kazandık, kazandıktan sonra arkadaşlar yüz on gen Henderson veya Lautaro Martinez'den birisini bedavaya alabiliyorsunuz. Ama ilk önce otuz beş bin puan toplayıp harcamanız lazım. Şimdi arkadaşlar bu Rat City oyuncularını da size şöyle anlatayım. Şimdi ilk önce Rat City'ye bir girelim. Rat City'ye girdik değil mi? Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi her yerde şöyle göstereyim. doksan üç artı oyuncu diyor. doksan üç artı oyuncu, bunları alıyorsunuz. Her aldığınız oyuncu bir kez alınıyor arkadaşlar ve doksan dörtten yüz dokuza kadar bütün oyuncular burada mevcut arkadaşlar. Hepsinin yeri farklı olabilir. Onunla alakalı bir bilgim yok şu an. Böyle puanları buradan işte dediğim gibi o en baştaki topladığımız Retro Stars puanlarını buradan harcıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı yüz yirmi beş bin coins'imizi aldık. Ee, yedi yüz elli puanımız kaldı. yedi yüz elli puanla buraya alabilecek miyiz? Alacağız. Evet. Oyuncu makinesi fişi iki yüz oldu arkadaşlar. iki yüz tane, yani iki yüz adet oyuncu makinesi fişimiz oldu. Yani iki kez açabileceğiz. Onun için şimdi o bölüme geçelim. Buradan Rusty'den arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz beş oyuncu, yani yüz beş olarak Adama Traore'yi e, alabilirsiniz. Yani sağ orta saha top sürme boost'u kullanan var. Aman ikinci santrafor kullanan varsa e, alabilir. yüz kırk hızı var zaten. Mükemmel bir oyuncu. Her neyse arkadaşlar buradan iki tane yüz beş oyuncu, yüz beş gen oyuncu alabiliyorsunuz. Bakın iki adet yüz beş gen oyuncuyu buradan alabilirsiniz. Hatta daha fazla da olabilir. E, şu anda iki adet diyebiliyorum. Toplamda hepsini de alıyor olabiliriz yani arkadaşlar. Çünkü otuz beş bin puan iyi bir puan.
Ee, geri gelelim arkadaşlar. Evet, şimdi oyuncu kapma makinesine gelelim. Oyuncu kapma makinesine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi klasik e, E A'in bize her etkinlikte sunduğu e, paket açılımı yaptığımız bölüm var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yüz puan verip bir paket açalım bakalım. İlk paketten kimi çıkartacağız? Güzel bir oyuncu çıkartırsak arkadaşlar belki satma ihtimalimiz de olabilir. Bastım bakalım. yüz gen üstü biri gelecek mi? Sandro Tonali geldi arkadaşlar. yüz dört gen M D O. Şunun bir fiyatına bakabilirsem çok iyi olacak arkadaşlar. Çok düşük değilse hemen satmak istiyorum. Zaten Sandro Tonali hatta M D O mevkisinde olduğu için ben o oyuncuyu kullanmıyorum bile arkadaşlar. Şöyle bakalım. Fiyat yazmadı ya. Herkes çıkardı mı? Bu kadar mı fazla yani? Cidden fiyat yazmadı arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. E, satamıyorsak bizde kalır arkadaşlar. X P olarak kullanırız. Neyse, tekrar girelim arkadaşlar aynı yere. Ee, dediğim gibi oyuncu kapma makinesinde arkadaşlar sekiz kere paket, sekiz değil neymiş, on mu? Arkadaşlar önceden sekizdi, şu an on yapmışlar. on kez paketi açacaksınız. on birinci paket e, garanti oyuncu diyor arkadaşlar. Bakalım ikinci paketimizden bir oyuncu çıkartabilecek miyiz? Yoksa tekrar e, Tonali'nin çıktığı yeri mi bulacağız? Bastım bakalım. Evet, Tonali'nin çıktığı yeri bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz dört gen Tonali'yi çıkardık. Tekrar bir daha aynı yeri bulduk. Ee, şansımız çok iyidir bu konuda. <laughs> Kendime çok güvenirim. Neyse arkadaşlar, şimdi bu top sakız fişleri ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu top sakız fişlerini size onu anlatayım. Bu top sakız fişleriyle arkadaşlar top sakız makinesine giriyorsunuz. Ve burada da arkadaşlar küçük çaplı bir e, nasıl söyleyeyim size? Ne deniyordu ki buna ya? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, buradan yüz fiş veriyorsunuz ve Gabriel Paulista veya retro puanı veya antrenman X P'si. Yani burada öne çıkan öğelerden birisini kazanma hakkınız oluyor. Ben iki tanesini çıkardım arkadaşlar. Toplam on bir tane paket açtım. Ee, Gabriel Paulista'yı çıkarmak için ama çıkmadı. Sizle beraber bir tane daha deneyelim. Belki çıkar. Ee, bakalım paketten ne çıkacak. Çıkacak gibi gelmiyor ama. Evet. Boost çıktı arkadaşlar. Ee, zaten hepsinde boost çıkmıştı. Şu ödülleri de buradan alalım. Sonra arkadaşlar son bölümümüz olan e, ha, hari, neymiş? Hafta ortası çılgınlığına geçelim arkadaşlar. Hafta ortası çılgınlığında e, Division Rivals, yani karşı atak veya teke tek oynayarak arkadaşlar oyuncu alma şansı sunmuş bize E A. Bu oyuncuları da ben size göstereceğim. Şöyle geldiğimiz zaman hafta ortası çılgınlığına bakın, burada ilk önce bir başlat diye bir tuş oluyor arkadaşlar bundan önce. Oraya basıyorsunuz, size on beş tane enerji veriyor. Şu kalplerden veriyor. Ee, buradan da satın alabiliyorsunuz tabii tekrardan ama şöyle söyleyeyim, on beş enerji arkadaşlar ben olsam teke tekte harcardım. Çünkü teke tekte, e, daha garanti oluyor maçlar karşı atağa göre. Karşı atakta biraz daha fazla hile olabiliyor. Buradan arkadaşlar maça giriyorsunuz. Çılgınlık puanı kasıyorsunuz. Bu çılgınlık puanıyla ne yapabiliriz? Şöyle bakın arkadaşlar, seksen puan biriktirip David Neres'i alabilirsiniz. Haftalık tabii bu oyuncular, dediğim gibi hafta ortası dediği için sadece bir haftada bu oyuncular var. Sonra tekrar değişecek. Veya işte bir hafta boyunca puan biriktirip mesela beş yüz puan yapıp buradan gelip De Jong'u da alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu buradaki oyuncuların arkadaşlar bakın altında derece var. Ama oyuncak kapma makinesindekinde yok arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Hani oyuncak kapma makinesindekiler derecesiz. Bunlar da bilginiz olsun. Top sakız makinesine bakalım. Top sakız makinesinde gelen oyuncularda da derece yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gabriel Paulista'ya koymamışlar. Rat City merkezinde vardı galiba. Evet, Rat City merkezinde olması lazım. Evet arkadaşlar, Rat City merkezinde var gördüğünüz gibi on beş dereceye kadar çıkıyor. Ee, bu oyuncuları dediğim gibi arkadaşlar buradan Rat City'ye girip Rat City'ye girip buradan böyle ilerleyerek arkadaşlar yol üzerinde alabilirsiniz. Nasıl yani, şöyle söyleyeyim size, bakın mesela burada bir tane var. Rat City oyuncusu yol üzeri. Bu mesela yol kenarı. Bunu sonra da alabilirsiniz. Ama ilk önce yol üzerindekileri alırsanız sizin de işinize gelir. Çünkü oyuncuya giderken, e, sizin elinizi rahatlatır arkadaşlar. Hani yana sapıp mesela burada iki bin, üç bin puan dışarı vereceğine buradan devam ederken bin puan alırsın, devam edersin, hiçbir şey değişmez. <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar, e, bir de bu etkinliğin şeyi gelmiş, bileti gelmiş arkadaşlar. Aynı şey gibi, e, Toti'de, Tost'ta olduğu gibi biletler gelmiş arkadaşlar. Buradan biletlere bakalım. Retro Yıldızlar bileti diye çok pahalı bir bilet, almaya değmez diye düşünüyorum. yüz seksen dokuz lira diyor çünkü. Ha, ekstradan puan sağlıyor mu? Sağlıyor. Mesela, e, dört bin beş yüz, dört bin beş yüz de burada dokuz bin. dokuz bin puan size ekstradan sağlıyor ama arkadaşlar dokuz bin puan için yüz seksen dokuz lira çok pahalı. Gerek yok. Hani değmez. Üstten zaten bir buçuk, iki buçuk, üç puan geliyor arkadaşlar. Yani üç bin puan yukarıdan geliyor. Hiç de gerek yok yani. Her günü, e, her gün giriş yaptığınızda size direkt bunu veriyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. E, burada baktığımız zaman başka ne var? Bir de mesela free tarafında biletin doksan dokuz sol bek Ro-, Robinson'u veriyor arkadaşlar. on dereceli. Derecesi için alınabilir yani. Geri kalmış arkadaşlar. Derecesini aktarıp devam edebilirler. Ee, Şöyle geri çıkalım. Başka bir de pazara girelim arkadaşlar. Pazarda da e, Galatasaraylı arkadaşların seveceği, hatta çok sevineceği bir oyuncu var. E, George Hacı var arkadaşlar yüz seksen dokuz liraya. yüz seksen dokuz liraya George Hacı'yı alabilirsiniz. Tabi yanında ekstra ödüller de var. bin beş yüz retro puanı ve beş yüz oyuncak makinesi fişi gibi. Ama ben olsam mesela yüz seksen dokuz lira buna vereceğime gider o bileti alırım. Oradan dokuz bin retro puanını alırım. Ekstradan oyuncak makinesi fişi de veriyor yanında. Bunları da alırım yani. Sadece bir hacı için yüz doksan lira bence çok fazla. Ee, geri çıkalım arkadaşlar. Pazarda hemen e, bir diğer oyuncumuz e, Cinyak'a bakalım. Cinyak da arkadaşlar yüz doksan lira. bin retro puanı, dört yüz oyuncak makinesi fişi, beş yüz top sakız fişleri ve iki bin V I P puanı veriyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bu e, teklif de çok cazip bir teklif değil. Daha iyi teklifler gördüğümüz oldu yani bu oyunda. yüz doksan lira gerçekten bu oyuncu için de fazla. Ee, şöyle pazara girelim, devam edelim. Bakalım ne var mesela yüzde seksen indirimli mesela doksan liralık bilet şu an on sekiz lira diyor. Ee, alınır mı? Alabilirsiniz arkadaşlar ama ben para harcamaya karşıyım bu oyunda. Uzun zamandır harcamıyorum zaten oyunda da. Ee, oyuna bile ara vermiştim yani. Sonradan tekrar başladım şimdi. Tekrar başladım dedim. Yani ara yeterli geldi bana. Tekrar oyuna döndüm. Ee, burada bakalım başka mesela aynı şekilde burada bir teklif var. yüzde altmış indirimli oyuncak makinesi fişi ve burada da top sakız fişi özel var arkadaşlar. Ee, pazara daha yeni oyuncular gelecektir. Ee, yani zincir paket de gelecektir. Bunları ilerleyen videolarda tartışırız. Ee, bilgilendirme videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım e, size faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.